Kazım gerçekten çok sinirli. Sinirden kafayı yemek üzereyim. Bunu yaptığımıza inanamıyorum.
Kazım oğlum birazcık sakin olsana, neyin var senin, işte kaçtık kurtulduk o şehirden.
Evet canım oğlum, artık birlikteyiz. Kimse bize zarar veremez. Sen hala niye bu kadar sinirlisin? Anne, baba, hiçbir şeyi anlamıyorsunuz. O şehirden neden buraya geldik? Ben burada kalmak istemiyorum. O insanlardan intikam almak istiyorum. Bizi şehirden kovdular. Kazım sinirden deliye dönmek üzere. Aslı polisten intikam alamadım.
Oğlum boş ver Aslı polisi falan, o Kerem komiserle evli zaten, bakmazdı sana.
Ee, ne demek bakmazdı? Bakmak zorunda.
Kazım oğlum sakin ol, ne oldu sana böyle?
Canım oğlum, o şehirdeki insanlar düşündüğümüzden daha güçlü. Onlarla baş edemeyiz. Siz anlaşılan daha Kazım'ı tanımamışsınız. Kazım'a yar olmayan kara toprağındır. Beni istemiyorsa onu öldürürüm. Ben istiyorsam olmak zorunda. Canım oğlum saçmalama, sakın bir delilik yapma bak. O şehre sakın tekrar gitme.
Evet canım oğlum, yıllar sonra seni zar zor bulduk zaten, artık bizi kimse ayıramaz. Gitme o şehre, mutlu mutlu hayatımızı yaşayalım, boş ver.
Ben böyle mutlu olamam. İntikam almadan asla mutlu olmayacağım. Anne, baba, siz merak etmeyin. Kazım ne yapacağını çok iyi biliyor. Canım oğlum buraya gel ne olursun. Nereye gidiyorsun?
Of of, bu çocuk anlaşıldı, başına iş açacak.
Yapacak bir şey yok, o kadar inat ki sözümüzü dinlemiyor. Senin için geliyorum Aslı polis, senden intikam almak için. Kimse Kazım'ın duygularıyla oynayamaz, hayalleriyle oynayamaz. Bakalım beni karşında görünce ne yapacaksın?
Evet polisler, hadi bakalım, bütün gün böyle ofiste boş boş oturmak yok, çıkıp biraz dışarıda devriye atalım. İnsanların belki bize ihtiyacı olabilir, insanlara yardım edelim.
Aynen öyle Kerem komiser, zaten ofiste oturmak da çok sıkıcı olmaya başlamıştı.
Aynen Kerem, doğru söylüyorsun, çıkalım biraz dışarıda devriye atalım, belki bizim görmediğimiz suçlar vardır. Dipte köşede ara sokaklarda biri birini dövüyor olabilir yani.
Aynen öyle Aslı, çok doğru söyledin canım benim, hadi bakalım çıkalım dışarıya, dağılalım şehrin dört bir yanına. Bakalım yardıma ihtiyacı olan birisi var mı? Varsa gidip yardım edelim. Ben şu tarafa gidiyorum, siz de arka taraflara gidin.
Tamamdır Kerem komiser.
Hadi bakalım ben de şu apartmanların olduğu yere gideyim madem.
İşte Aslı polis burada. Seni gökte ararken yerde buldum Aslı polis, ne büyük tesadüf bu.
İçimde nedense çok kötü bir his var. Acaba birileri şehirde suç mu işliyor yoksa başka bir şey mi? Sanki böyle her an kötü bir şey olacakmış gibi hissediyorum.
Evet, şimdilik çaktırmayayım, biraz daha arkalara gidelim, orada işini bitireceğim senin. Hey sen Aslı polis, dur bakalım orada, nereye gidiyorsun?
Hıp, bir dakika, ne oluyor? Sen de nereden çıktın? Hayır hayır, sakın yaklaşma bana, yoksa gözünün yaşına bakmam.
Haha, o elindeki silahla benden kurtulabileceğini mi sandın? İstediğin kadar ateş et Aslı polis, hiçbir işe yaramayacak, bana mermi işlemez.
Yaklaşma diyorum sana, yaklaşma bak ateş ederim yoksa.
Öldüreceğim seni Aslı polis, öldüreceğim. Benim olmamak neymiş göreceksin.
Hayır yaklaşma diyorum sana.
Olamaz, gerçekten de silahın mermisi işlemedi. Ne olursun zarar verme bana, zarar verme.
Sen beni aldattın Aslı polis, ne zarar vermesi, senin burada işini bitireceğim. Ya benimsin ya kara toprağın, gel bakalım buraya.
Hayır saçmalama, ne olursun bir şey yapma bana.
Ee, yeter bu kadar, al bakalım.
Aa!
İşte bu kadar. İşin bitti Aslı polis. Benim hayallerimle oynamak, canavar Kazım'ın hayalleriyle oynamak neymiş gördün. Her neyse, eve dönme zamanı geldi. Burada işim kalmadı artık.
Ne oluyor lan, şu apartmanların olduğu yerden silah sesi geldi. Dur bakayım gideyim, ne oluyor orada? Umarım birisi birisini vurmamıştır ya, sabah sabah başımıza iş almayalım. Koş Kerem komiser koş, hemen hızlıca gitmem lazım oraya. Ne oluyor burada, ne oluyor? Hani ya nerede bunlar? Hı, bir dakika, olamaz, o da ne Aslı? Hayır hayır, ne oldu Aslı sana, kim yaptı bunu, kim? Aslı kalk ayağa, gözünü seveyim, etrafta kimse de yok, kim yaptı bunu sana? Çık lan ortaya, kim yaptı bunu? Aslı canım benim, dayan, seni hastaneye yetiştireceğim. Baksana şuraya, başından çok kötü bir darbe almış, bu silah izi değil, bunu yapsa yapsa canavar Kazım yapar. Baksana çok belli, sopayla vurulmuş, Aslı muhtemelen onu ateş etmiş. Durumu çok kötü, onu hemen hastaneye yetiştirmem lazım. Aslı sakın bırakma beni, ben sensiz yaşayamam. Canavar Kazım, sana göstereceğim oğlum gününü.
İçim rahatladı sonunda, artık eve dönme zamanı geldi. Anneme ve babama olan biteni söylediğim zaman çok sevinecekler. Nerede kaldı bu çocuk ya? Biz de mi şehre gitsek acaba? Başına bir şey mi geldi?
Canım bilmiyorum, o şehre gidemeyiz. Umarım başına bir şey gelmemiştir. O şehirdeki insanlar çok tehlikeli. Vallahi Kazım'ın gözünün yaşına bakmazlar.
Anne, baba, ben geldim. Canım oğlunuz geldi. Kazım söz verdiği gibi yarım kalan bu işi bitirdi.
Nasıl yani yarım kalan işi bitirdi derken ne yaptın oğlum sen?
Oğlum Aslı polise bir şey yapmadın değil mi? Bak başımıza bela açma sonra. Baba Aslı polisin işini bitirdim. O beni aldatmak neymiş gördü. Kafasına sopayı vurdum, direkt kaçtım geldim buraya. Kimse görmedi beni. Canım oğlum benim, iyi hoş yapmışsın da bizim peşimize düşerler bak. Aney babay, merak etmeyin, hiçbir şey olmaz.
Aslı canım benim, ne olursun bırakma kendini, kendine gel.
Babacım annem iyileşecek değil mi? Baksana doktor durumu kötü dedi.
Annemize bir şey olursa biz o zaman ne yaparız babacım, ne yaparız? Merak etmeyin çocuklar, anneniz iyi olacak, iyileşecek değil mi Aslı? Baksanıza yarası çok derin. Fakir ya baksana şuraya, Aslı polisin durumu harbiden çok kötü.
Nedir bizim bu kötü bakıcıdan, Joker'den, bir de bu canavar Kazım'dan çektiğimiz ya? Bugün bunu Aslı polise yapan yarın Ceren'e yapar, Miray'a yapar.
Evet fakir kardeşim, doğru söylüyorsun, bu işten kurtulmamız lazım. Yeter artık ya, yeter, ben daha fazla dayanamıyorum. O canavar Kazım'a ne yapacağımı çok iyi biliyorum ben. Kerem oğlum dur, nereye gidiyorsun? Nereye gitti bu şimdi?
Umarım başına bir iş açmaz bir anlık sinirle.
Oğlum Aslı polise yaptıklarının bedelini sana ödeteceğim. Sen dua et Aslı polise bir şey olmasın, var ya sana neler neler yaparım. Ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum canavar Kazım, bunu kullanmak istemiyordum. Ama sen beni bu gizli silahı kullanmaya zorladın.
Bakalım bir süper kahramana dönüştüğüm zaman nasıl karşımda duracaksın? Şimdi aşağıya ineceğim ve gizli süper kahramana dönüştürme aletimi kullanacağım. Süper kahraman olduktan sonra karşımda duramayacaksın. Hoppa, hadi bakalım, işte geldik. Şimdi bu makineyi kullanma zamanı. Aslı'ya yaptıklarının bedelini ödeteceğim sana. Günlerdir yakamıza yapıştınız, çıkmıyorsunuz, kurtulamıyoruz sizden. Bana başka çare bırakmadınız, artık can güvenliğimiz de yok. Sizi ortadan kaldırmanın zamanı geldi. Evet hadi bakalım, makine çalışmaya başladı, sesleri de geliyor. Birazdan süper bir kahramana dönüşeceğim ve senin çok fena canını yakacağım canavar Kazım. Hadi bakalım, işe yarıyor hissediyorum. Hadi hadi, işte bu kadar, işe yaradı, baksana süper kahramana dönüştüm. Canavar Kazım, başına geleceklerin farkında değilsin, senin çok canını yakacağım. Kötü bakıcı, Joker, canavar Kazım, hepinizin işi bitti artık. Kötü bakıcı, Joker, sizin de işinizi bitireceğim, öyle ayrı gayrı olmaz. Yukarı çıkalım ve şu yarım kalan işi bitirelim artık.
Anne, baba, bugün ne yiyeceğiz? Benim karnım çok acıktı. Keşke Aslı polisi getirseydim, orada bırakmasaydım, onu yerdik.
Merak etme oğlum, ben bugün sana çok güzel bir yemek yapacağım. Biftek hazırlayacağım bize.
Biftek hazırlayacakmış oğlum annen, en sevdiğim yemek. Demek et yiyeceğiz, bayılırım et yemeye. Ben niyetliyim zaten, iftarda anca yerim.
Evet hadi bakalım, geldik. Burada olduklarını biliyorum, baksana içerideler. Birazdan başlarına geleceklerden haberleri yok. Şimdi mutlu mutlu takılın siz orada. Kazım oğlum, senin çok fena canını yakacağım var ya, ta öyle böyle değil. Hadi bakalım, ben daha fazla dayanamıyorum, bunların işini bitirme zamanı. Şehirdeki insanlara yaptığınız kötülüklerin bedelini ödeyeceksiniz. Gelin bakalım buraya.
Hı, ne oluyor lan, bu Kerem komiser değil mi? Ne işin var senin burada? Kerem komiser buraya geldin demek, ne büyük cesaret.
Aynen öyle. Demek evimize geldin. Nedir bu cesaretin böyle?
Kazım, Aslı'ya yaptıklarını gördüm. Bunların bedelini sana ödetmeye geldim.
Kerem komiser oğlum, pijamaların da çok yakışmış, onlarla mı korkutacaksın bizi? Hadi Kazım canım oğlum benim, bitir şunun işini, kurtulalım Kerem komiserden. Aslı polise yaptığımın aynısını sana da yapacağım oğlum.
İşte şimdi beni gerçekten çok kızdırdın. Birazdan başınıza çok kötü şeyler gelecek.
Hı, ne oluyor bir dakika Kerem komiser, gözlerine ne oldu senin? Hı, ne oluyor oğlum, ne oluyor buna, parlamaya başladı, baksana şuraya.
Kerem komiser ne oluyor ya, bir dakika sakin ol.
Şimdi bugüne kadar yaptıklarınıza pişman olacaksınız.
Oğlum tamam dur bak, sakin ol, konuşarak anlaşabiliriz bence. Baba bu kötü şeyler yapacak, baksana buraya, ne oluyor buna böyle?
E yeter artık, yaptığınız kötülüklerin bedelini ödeme zamanı, alın bakalım.
Hayır!
He nasılmış gördünüz mü gününüz? Aslı yaptıklarınızın bedelini böyle ödersiniz. Biraz daha lazer tutayım, tamamen ölsünler, kurtulalım bunlardan. İşte buraya kadarmış pislik herifler, gördünüz gününüzü. Yeter artık ya, günlerdir sizden ne çekiyoruz biz arkadaş, kurtulamayacak mıyız sizden, bela mısınız başıma? Her neyse bunların işini bitirdim, gidip Aslı'yı görmek istiyorum, umarım kendine gelmiştir. Oğlum eğer Aslı'ya bir şey olduysa var ya sizi diriltip diriltip tekrar öldürürüm, haberiniz olsun.
Kerem canım benim, sen gerçek bir kahramansın, kurtardın hepimizi o yaratıktan.
Evet Kerem komiser, helal olsun sana, helal olsun.
Ne demek millet, iltifata gerek yok, teşekkür ederim. Ben burada olduğum sürece bu şehre kimse zarar veremez. O canavar Kazım'ın, Joker'in, kötü bakıcının hepsinin işini bitirdim. Baksana şuraya baba, gerçekten çok havalı duruyorsun.
Evet Kerem kardeşim, bu halin ne senin?
Ben de iyileştim, kendime geldim. Bundan sonra kimse bizim mutluluğumuzu bozamaz.
Aynen öyle, bir daha bu şehirdeki insanlara zarar veren beni karşısında bulur. Hüsamettin kardeşim, çocukları ve Kerem komiser oradan nasıl kurtaracağız?
Evet Hüsamettin canım oğlum benim, oraya sen de giremiyorsun. Nasıl gireceğiz o zaman, nasıl?
Evet, şehrimizde başka çocuk kalmadı ki, sadece efekan ve Ali vardı. Bir de Alperen var ama Alperen bunu asla kabul etmez.
Bilmiyorum millet, bilmiyorum, yapabileceğim hiçbir şey yok. Ben bin beş yüz yaşındayım, oraya giremem. Efekan ve Ali'nin başına her şey gelebilir, acele etmemiz lazım. Oraya nasıl gireceğimizi bulmamız lazım. Keşke birileri buraya gelip bize yardım etse. Evet, şu anda Arif burada olsa çok iyi olurdu. Arif bu işi kesin çözerdi. Selam millet, birileri galiba beni çağırdı.
Hı, Arif abi tam lafının üstüne geldin, sana çok ihtiyacımız var.
Ne oldu? Neden bana ihtiyacınız var? Söyleyin bakalım, umarım kötü bir şey olmamıştır.
Arif, şehrimize kötü bakıcı ve Joker diye birisi taşındı. Bunlar çok korkunç yaratıklar.
Efekan'ı, Kerem komiseri, Ali'yi hepsini esir tutuyorlar. İçeriye giremiyoruz bunların mekanlarından.
Evet Arif abi, bir güç kalkanı var. Oraya çocuklar hariç kimse giremiyor. Ben de giremedim.
Olamaz, gerçekten çok kötü bir durum. Nasıl halledeceğiz ki bilmiyorum.
Arif, bu arada büyük bir sorunumuz daha var. Kerem komiser bizi hiç dinlemiyor.
Evet, Kerem komiser özel bir iksir içirdiler. Kerem komiser onların çocuğu sanıyor kendisini. Oo, durum daha da kötüymüş. Düşündüğümden çok daha kötü. Ama aklıma çok güzel bir fikir geldi. Galiba bu meseleyi çözebilirim.
Gerçekten mi? Nasıl yapacaksın peki bunu Arif abi?
Siz hiç merak etmeyin, siz bu işe karışmayın. Ben bu işi halledeceğim. Ama birazcık yardıma ihtiyacım var. Bebek işçiden yardım alabilirim. Evet, bebek işçinin çalıştığı yere doğru gideyim. Ben niye koşuyorum ki? Işınlanabiliyorum. Allah Allah. Hasan Usta, bu araba bayağı arızalı ya. Bunu tamir edebilecek miyiz? Baksana bayağı külüstür olmuş bu.
Bebek işçi, elimizden geleni yapmamız lazım. Bu arabayı tamir edeceğiz. Adama söz verdik. Hadi bu işi de halledersek bugün artık tatil yapabiliriz.
Çok yoruldum ya. Evet, az kaldı. Artık tatil yapmak istiyorum.
Hasan Usta, bebek işçi kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz bakalım burada?
İyi Arif, ne yapalım ya, görüyorsun çalışıyoruz. Hangi rüzgar attı seni buralara?
Hasan Usta doğrusunu istersen bebek işçinin yardımına ihtiyacım var. Yani siz de burada çalışıyorsunuz biliyorum ama hayat mebat meselesi yani.
Yok Arif, sıkıntı yok ya, eğer önemli bir şeyse yani ben de yardım edebilirim hatta elimden bir şey geliyorsa.
Ne oldu ki Arif abi, ben sana nasıl yardım edebilirim? Bebek işçi sen hackerlık yapabiliyor musun? Yani ne bileyim sen her işten anlıyorsun, hackerlık da yaparsın herhalde. Yani galiba yapabilirim Arif abi. Evet evet yaparım, hackerlık yapmakta ne var ki? Tamam o zaman bu kötü bakıcı ve Joker denen herif Kerem komiseri Ali Efekan'ı esir tutuyor. Onların mekanında bir güç duvarı var, oraya giremiyoruz. O güç duvarını hackleyip kapatman lazım bebek işçi. Tamamdır Arif abi, sen hiç merak etme, ben içeriden bilgisayarımı alıp geliyorum.
Evet Arif, bu olayı ben de duymuştum. Halledebilecek misin bunu?
Eğer bebek işçi o güç duvarını kapatırsa var ya, onlara neler neler yapacağım. Hadi Arif abi gidebiliriz artık, laptopumu aldım ben. Sağ olasın Hasan Usta, kolay gelsin sana. Hadi bakalım bebek işçi gidelim. Ali Efekan'ı Kerem komiseri kurtarmamız lazım.
Evet çocuklar, söyleyin bakalım akşam yemeğimiz olmaya hazır mısınız?
Aynen öyle, şimdi sizinle çok güzel bir ziyafet çekeceğiz.
Kerem komiser hadi bunları anladın da o kadar mı hipnotiz oldun ya, İnsan yenir mi hiç?
Harbiden Kerem komiser kendine gel artık, gözünü seveyim.
Kerem asla kendine gelmeyecek, o bizim oğlumuz, tamam mı? Oğlumu kandıramazsınız. Bu yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. Bizim oğlumuzu kaçırmaya çalıştınız. Bunun cezası ağır olacak.
Aynen öyle, son zamanlarınızın tadını çıkarın.
Ali abi galiba sonumuz geldi. Evet kardeşim, hakkını helal et, benim varsa helal olsun. Benim de helal olsun abi. Hadi sene bebek işçi, açamadın hala burayı bak, hadi zamanımız daralıyor. Elimden geleni yapıyorum Arif abi, hala açamadım, çok zor bir şifre koymuşlar, bir türlü kırılmıyor. Hadi açıl artık, açıl, güç duvarı mısın nesin, açılsana. Vallahi bebek işçi ne kadar erken açarsan o kadar iyi, çocukların başına her an bir şey gelebilir. Hı, galiba buldum şifreyi Arif abi, dur bakalım deneyeceğim bunu da. Evet sanırım kapıyı açmayı başardım. Hı, bebek işçi baksana açıldı güç duvarı, başardın başardın açıldı. Evet Arif abi baksana başardım, açabildim sonunda. Hadi bakalım o zaman içeriye girme zamanı şimdi. Hey siz kıpırdamayın, olduğunuz yerde kalın.
Hı, bu Arif amcam, Arif amca nasıl girdin sen buraya?
Evet şimdi size bu yaptığınız kötülüklerin bedelini ödetme zamanı geldi.
Ne oluyor böyle? Bu da kim? Ne yapıyorsun sen? O ellerindekiler de ne?
Sen buraya nasıl girdin ya? Çocuk bile değilsin, hem de büyücü müsün, nesin sen?
Ne oluyor ya Arif, sen de nereden çıktın? Ne işin var senin burada?
Oğlum şimdi hapı yuttunuz, siz Arif amcamın kim olduğunu tanımıyorsunuz galiba.
Evet, o dünyanın en güçlü büyücüsü, şimdi size gününüzü gösterecek.
Hadi bakalım Arif abi yap şovunu. O zaman şu işleri birazcık tersine çevirelim, adaletli olsun.
Hı, Arif ne oluyor? Sen de nereden çıktın? Ne oluyor burada böyle? Sonunda eski halime döndüm.
Olamaz, ne yaptın sen bize, baksana şuraya bebek olduk.
Ne olursunuz bizi eski halimize çevirin. Ne yaptınız bize böyle?
Aref amca bizi burada unutma, bizi de çıkar.
Ulan işte buraya kadarmış be, gününüzü gördünüz sonunda, bana neler yaptınız siz böyle? Resmen beni hipnotize ettiniz, kendi çocuğunuz yaptınız.
Özür dileriz Kerem komiser, çok pişmanız.
Hadi bakalım çocuklar, kapıyı açtım, çıkabilirsiniz artık. Sonunda özgürüz ya, sonunda. Aynen öyle, baksana şunlar abi, bebek olmuşlar. Evet işte buraya kadardı, şimdi tutuklusunuz, bizle beraber geleceksiniz.
Aynen öyle, şimdi sizi bir hapse tıkalım da gününüzü görün o zaman.
İyi de biz çocuğuz. Bizi hapse atamazsınız ki. Bizim yasal haklarımız var.
Aynen öyle, artık bebek olduğumuz için bizi hapishaneye atamayacaksınız.
Doğru söylüyorlar Kerem komiser, ne yapacağız peki şimdi bunlara? Siz merak etmeyin, bizim aklımızda güzel bir fikir var.
Ali abi galiba aynı şeyi düşünüyoruz öyle mi?
Ne yapacaksınız ki çocuklar, nasıl bir fikriniz var? Hep onlar mı bize bakıcılık yapacak, biraz da biz onlara bakıcılık yapalım.
Hayır olmaz, bizi hapse atın lütfen. Hapse atsanız daha iyi.
Aynen, hapishaneye girelim, yine de bizi bunların eline bırakmayın.
Bence harika bir fikir, hadi Kerem komiser gidelim buradan, onlar size emanet çocuklar. Evet artık bize emanetsiniz, duydunuz değil mi? Bundan sonra biz ne istersek o olur bu evde.
Aynen öyle, şimdi bakıcılık sırası bizde.
Ne olursunuz merhamet edin bize, kötü davranmayın, bakın biz küçücük çocuklarız.
Aynen öyle, bize kötü davranmayın lütfen.
Siz bizim çocuk olduğumuzu hiç düşünmüş müydünüz? Biz de düşünmeyeceğiz. Hadi bakalım o zaman başlayalım. Of ya of, beklemekten başım çatladı. Aref'ten de ses seda yok. Nerede bu, nerede?
Baba Aref abimin başına da bir şey gelmiş olmasın ya.
Evet fakir ya, Aref'in de başına bir şey geldiyse, Aref'e de zarar verdiyseler.
Düşünsene baba, Aref abimin çocukları yapıyorlar, o zaman var ya şehri yerle bir ederler.
Ya yapmazlar, Aref'e güçleri yetmez. Yani umarım öyledir. Çok doğru dedim babacım, bana güçleri yeter mi onların sizce?
Selam millet, biz geldik, nasılsınız bakalım görüşmeyeli.
Kerem komiser, Aref hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sonunda kurtulduk ya kötü bakıcıdan ve Joker'den.
Kerem canım geri döndün sonunda.
Ya bir şey soracağım, çocuklar nerede? Efekan ve Ali nerede? Yoksa yoksa çocuklar çocuklar öldü mü?
Kardeşim saçmalama ya, çocuklar ölse biz burada mutlu mutlu dolaşır mıyız?
Evet, çocukların şu anda başka işleri var.
Joker ve kötü bakıcı nerede bu arada? Hapse atmayacak mıyız onları? Onları Efekan'a ve Ali'ye emanet ettik. Efekan ve Ali onlara güzel bakıcılık yapacak şimdi.
Evet, bir günlerini görsünler, çocuklar onlara haddini bildirir.
Aferin aslanlarım benim, aferin, daha güzel temizleyin evi. Aynen öyle, bak şu köşelerde toz görürsem var ya ağzınızı burnunuzu kırarım sizin, anladınız mı beni?
Tamam ya, görmüyor musunuz? Her yeri temizliyoruz hayatım, ne olursun hiçbir yerde pislik bırakma.
Aynen var ya, en ufak bir toz bırakırsak bunlar bizim ağzımızı burnumuzu kırar.
Aynen öyle, çok doğru konuştunuz. Ben sizin yerinizde olsam daha güzel temizlerdim. İşiniz bittikten sonra her yeri detaylı kontrol edeceğiz. Nasılmış bakalım, başınızda bakıcı olması işte böyle bir şey.
Çok özür dileriz yaptıklarımız için. Lütfen bizi affedin, bırakın bizi gidelim. Daha fazla bu işkenceye katlanamıyorum.
Durun bakalım çocuklar, daha yeni başladık ya, ne oldu size?
Harbiden durun bakalım, daha yeni başladık. Dakika bir gol bir yani.
Joker hayatım, yapacak bir şey yok, biz bunların hepsini hak ettik.
Aynen öyle, biz bunları çoktan hak ettik, o yüzden yapacak bir şey yok. Ali, Efekan nasıl olmuş ev bari, kontrol ettiniz mi bir köşeyi çok güzel temizledik.
Aynen öyle, etrafı gerçekten çok güzel süpürmeye özen gösterdik.
Vallahi doğrusunu isterseniz ben hiç beğenmedim. Abicim sen beğendin mi? Ben de beğenmedim vallahi.
Ne, nasıl ama neyini beğenmediniz ki? Gayet güzel süpürdük etrafı yani.
Aynen öyle, süpürgeyi taşımaktan kollarımız kırıldı.
Vallahi biz diyeceğimizi dedik, beğenmedik yani, size hesap mı vereceğiz lan, bir de hesap mı soruyorsunuz siz bize? Vallahi süpürgeyi taşımaktan kolunuz mu kırıldı bilmem ama şimdi bir taraflarınızı kıracağız sizin.
Aynen öyle, Haydar'la tanışın, bakın Haydar.
Ne yapıyorsunuz siz? Hayır durun, vurmayın.
Alın ulan alın, siz bunu çoktan hak etmiştiniz.
Aa, çok canım acıyor. Ne olursunuz yardım edin bize. Yaptıklarımız için çok pişmanız.
Aynen öyle, ben hayatımda hiç böyle bir dayak yememiştim. Ne yaptınız siz bize?
Oh be abicim, ne sinir kaldı ne stres ya, ne dayak attık bunlara değil mi? Aynen öyle kardeşim, vallahi içimin yağları eridi, ne yalan söyleyeyim.
Çok özür dileriz. Bizi hastaneye götürün lütfen.
Oo durun bakalım, daha ne hastanesi, bakıcılık daha yeni başlıyor, siz bir şey görmediniz.
Aynen öyle, elimizden çekeceğiniz var. Kerem komisere ve bize yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz.
Hayır olamaz. Şimdi hapı yuttuk işte.
Canım galiba bunların elinden çekeceğimiz var.